Genç yaşına rağmen ustalığıyla ün salan Kerem, küçük bir sanayi sitesinde çalışan araba tutkunu bir tamircidir. Onu özel yapan şey sadece motorları tamir etmesi değil, hurdaya dönmüş araçları bambaşka canavarlara dönüştürmesidir. Akşamları ise garajın kapısını kapatır, çayını içer ve modifiye ettiği arabaların çıkardığı o güçlü sesi dinleyerek rahatlar. Hayatı buydu, sade, hızlı ve huzurlu. Bela nasıl başladı? Bir gün garajına yabancı plakalı, ağır hasarlı bir araba getirilir. Sürücü kendini tanıtmaz, sadece paranın önemli olmadığını söyler ve Kerem'den aracı, eski gücünden daha iyi hale getirmesini ister. Kerem işini yapar ama bilmediği bir şey vardır. Bu araç, uluslararası bir suç örgütünün kaçış arabasıdır. Aracı teslim ettikten bir gün sonra, kapısına gelen siyah bir minibüsle hayatı altüst olur. İçinden çıkan adamlar Kerem'e kısaca şunu söyler. Büyüktür, yaptığın işi beğendik. Dünya çapındaki yarışlarımızda seni görmek istiyoruz. Modifiyeli araçlar hazır. Kazanırsan biz kazanırız. Kerem o anda anlar ki bu bir teklif değil, tehdittir. Kerem'in çıkmazı. O, ne yasa dışı yarışçı olmak ister ne de mafyaların bir kuklası. Ama reddetmek, hem kendisini hem de sevdiği insanları tehlikeye atmak demektir. Polise gitse, mümkün değil. Çünkü araç üzerinde bıraktığı izler, onu suç ortağı gibi gösterebilir. Kaçsa, bulmaları uzun sürmez. Kerem'in tek seçeneği vardır. Bu işe nasıl bulaştıysa, öyle zekice çıkmalıdır. Mafyalar arasında oynanan akıl oyunu. Kerem, yarışlara katılıyormuş gibi davranmaya karar verir. Bu sayede örgütlerin araçlarını inceleme, rakiplerini tanıma ve sistemin açığını bulma fırsatı yakalayacaktır. Ülkeden ülkeye giderken gizlice her yarışın kurallarını, rotalarını, araçlarını ve organizasyonun zayıf noktalarını not eder. Bir yandan da eski bir polis olan çocukluk arkadaşı Baran ile bağlantı kurar. Planları nettir. 1. Mafyaların tüm yarış verilerini toplamak. 2. Tüm organizasyonu aynı anda çökertecek bir kanıt dizisi hazırlamak. 3. Son yarışı kullanarak herkesi birbirine düşürmek. 4. Kaçıp özgürlüğünü kazanmak. Büyük yarış son karşılaşma. Son yarış Dubai'nin çöl kıyısında yapılacaktır. Kerem, kendi elleriyle modifiye ettiği özel bir araçla start çizgisindedir. Ama amaç yarışı kazanmak değil. Yarışın ortasında, Baran'ın hazırladığı operasyon devreye girer. Kerem'in topladığı bilgiler aynı anda tüm güvenlik birimlerine sızdırılır. Mafya ekipleri paniğe düşer, birbirlerini suçlamaya başlar. Kaos içinde Kerem hızla rotadan çıkar, gizli kaçış yoluna girer. Son operasyon başarıyla sonuçlanır. Uluslararası suç ağı çökertilir. Kerem'in adı ise temize çıkarılır. Ama o gün bir karar verir. Büyüktür, artık sadece arabaları modifiye edeceğim. İnsanları değil, hayatımı değil. Garajın kapısını kapatır, eski radyosunu açar ve favori motor seslerini dinler. Hayatı yeniden sade, hızlı ve huzurlu hale gelmiştir. Ama artık daha güçlü, daha tecrübeli ve daha dikkatli.